Yeah! Yeah!
Kaç para çıkar sence?
Yeah! Yeah!
Kaç para çıkar sence? Ateş.
Kusur saka saka. Bir 100 lira 200 lira çıkar ya.
Şimdi
Baksana içinde 10 lira 20 lira olur.
bir tane 10-20 lira var. 4-5'liktir de.
Bir de 2 tane 10 lira var.
Bence 600 lira çıkar ya. Çıkmaz mı 600 lira? Varsa gidelim mi?
Yok 20. <laughs> Belki çıkar. Uçak tam şurada, o uçağa gidiyor şimdi.
Oyuncak uçağa biniyoruz şimdi.
Bak su uçağı babam bana aldı.
Ya uçak almışım oğluma haberim yok bak.
Ama o
Saçlarını sevmiyorum yani. <laughs>
aynısını almıştı, ben söküp taktım, söküp taktım. Söküp taktım. Ama bunu almamıştım. Ne? Bu oyuncaktı. Bana oyuncağını almıştı. Oy, ben kendimi tanıyamıyorum aynada.
Çok beğendin ama değil mi saçını?
Ne?
Tam bir çocuk oldun.
Emniyet tedbirlerini içeren bilgiler önünüzdeki koltuk cebinde ve panelde veya koltuk altlarında yer almaktadır.
Evet, bize çarpmaya çalışan bir uçak var şu anda.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Life jackets are under each seat.
Çarpmaz ama.
Please take care of the equipment. The life jacket
O tekerlekler var ya, araba gibi bak.
Çarpıcı.
Şurada altındaki
indicated on the safety card.
Gördüm gördüm.
tekerlekler var ya.
If you instructed to do so by the crew, put your life jacket over your head.
Yön veriyorlar onlara.
Attach the strap to the your phone and pull the tight.
O küçük tekerlek de yön veriyor. Şu öndeki küçük.
Aa bak küçücük bir tane uçak.
Nerede?
Bak bir tane var. Gördün mü? Biraz üstte getir.
Nerede ya?
Dur. Bak bak. Siyah.
Aa evet.
O uçak mı leylek mi?
Leylek.
<laughs>
<laughs> Çok yüzemedin Ateş. Bak direkt geldi oturdu. Hiç sorgu sualsiz. <laughs>
Buyurun.
Böcek yemiş. Bunların hep içi açılmış ve böcek yemiş bunların içlerine ya. Hepsinin içine böcek. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Böcek mi vardı? Evet, ağaçtan keçi boynuzu kopardık. Başka ağaç var mı keçi boynuzu ağacı? Gösterelim.
İnciri de koparabilirsin.
Bak incirimiz var ama şu incire bak. Nasıl açılmışsın ya. Ama koparmayalım. Alman turistler her şeye dalıyormuş. Arkadaşlar şimdi Ateş bir ayçiçeği.
Alsana şunları.
Alamam.
Poşeti ver.
<laughs> Oha, poşeti değil lan. Tadımlık al. Çekirdekleri toplayıp yiyor.
Poşeti ver.
<laughs> Şu gördüğünüz gibi. Ben de yedim, elimde su var. Olmuş mu Ateş?
Çekirdeği yok.
Ne?
Çekirdeği yok.
Bende vardı. Şurada da keçi boynuzu var. Bir sürü hem de. Kocaman. Bundan da cebime doldurdum. Ateş de çoğunu yedi. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü cebimize koyduk. Daldan da bir atmayın. Buraya getiriyoruz. Ve ayaklarımızın olduğu yerde su dolduruyor şu anda arkadaş. Bunda bir hata olması lazım. Oğlum biraz uzak koysaydın ya. Ve içiyor.
Bakalım içelim bir.
Ve içiyor. Ayağımızı koyduğumuz yere içiyor. Bir de ah yapıyor. Ateş de dolduruyor.
Ne bu haydi?
İçiyor.
You can drink here. It's nice.
Ah,
Kann man trinken?
Su içiliyor diyorlar ve su atıyordu bize.
Cool.
Ben de içeceğim o sudan ama ayağımı koyduğum yer değil.
Yok ya, şundan al bir tane daha. Su akıyor zaten, değişiyor hep.
Vicdansız çocuk. Evet, şu anda almış arkasına mülteci kamplarındakilerini, şuraya bakınız. Almış. Amaç ne peki? Niye böyle götürüyor? Şu anda soğuk, buz gibi.
Soğuk, su çok soğuk ya, buz gibi.
Şu anda buz gibi suda rehber bunları aldı ve buz gibi suda.
Baba şuraya dalıyor.
Tamam, bitmez bitmez, merak etme. Aa, sıra bitiyor. Ve şu anda bir selfie çizdiler. Şöyle göstereyim. Burada köprüden atlıyorlarmış bu aşağıya kadar. Bir atlayalım. Oo, süper. Arkadaş manzaraya bak ya. Evet, burada da bir amcam geçmeye çalışıyordu tabii. Ama normalde polise izin vermiyor buradan geçmeye. Bir araba bile zar zor geçiyor gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsunuz? Balıkların büyüklüklerine bakın ve muhteşem. Gerçekten.
Baba Allah aşkına balık.
Vallahi balığa bak ya. Ve bir sürü var. Bir sürü. Dolu.
Bak bak bak, bu kadar balık.
Evet ya. En az 5 Doğa Parkı diye bir yer Manavgat'ta.
Bak bak, buradan
Ne Manavgat ya? Manavgat'a gitmişiz zaten. Dörtgüllü Şelalesi'nin <laughs> Ateş birden içeri girdi ve <laughs> donuyordu. Ateş, benim kafam dondu lan şu anda.
Tamam gel. <laughs> Geliyor.
Aa, <laughs> yine düştüm.
Burada niye pişiyorum ben ya?
Al şunu.
Evet. Burası tiyatro.
Ben yerimi bulurum ben.
Hemen Kaş merkezde.
Bak ben yerimi bulurum. Ben çok iyi.
Burası yaklaşık 4000 kişinin oturabileceği yer şeklinde inşa edilmiş. Bu taşlar da buranın kendi yöresel taşlarından, kerpiçlerden yapılmış ve buranın yöresi, buranın insanlar yaptığı söyleniyor. Ve biz de en tepeye çıkıyoruz. Eski insanlara
Alabildiği alanın tamamının adıdır Kekova, bölgenin ismidir. Arasında Batıkşehir, Simena, Kaleköy, Üçağız olarak ayrılmakta ve diğer koylar. Şimdi sancak tarafımızda geride görmüş olduğunuz koyun ismi Tersane Koyu. Romalılardan kalma bir koydur bu koy. Toplanacağız amforaları görebilmek adına. Bu arada bölgenin tamamı UNESCO tarafından korunmakta. Şimdi çok acele etmenize gerek yok. Geçmeniz gereken zamanı ben size söyleyeceğim. Şimdiden bir sıkışıklık yaratmayalım o tarafta. Bölgenin tamamı söylemiş olduğum gibi UNESCO tarafından korunuyor ve birinci dereceden sit alanı. Gidecek olduğumuz Batıkşehir adlı bölüm de buranın göz bebeğidir diyebilirim sizlere. O yüzden durmak, çok fazla beklemek, dalış yapmak,